Efendim hepinizi saygıyla selamlarım. Benim tarafım gitmemiş. Benim tarafım burada. Bazen, bazen korkak olmak efendiliktir. Çekinirim senden, ondan korkarım. Kardeş kardeşiyle kavga ederse ara yerde akan kandan korkarım. Hiçbir insana kötü demem, överim. İçimde kötülük varsa kovarım. İnsan isem tüm insanı severim. Düşmanlık istemem, kinden korkarım. O da biraz bunu açar. Hayır, sazın sesini adamın boyuna göre açın. Değil mi yani? Adam yeni evlenmiş. Hanım diyor akşama yemek yapma. Ne olacak? Ben şurada denize gireyim, balık tutayım getireyim, akşam balık yaparsın. O yeni evlenenler bir iş yaptığı zaman hanımının yanında çok böyle şişerler. Gidiyor iki tane balık tutuyor. Biri büyük, biri küçük. Ama bir komşuları varmış. O köyde nerede yemek pişse hiç haber vermeden kapıyı döver, içeri girer. Buyur falan lüzum yok. Başlar yemeğe. Ula bakıyor ki bizim Ahmet yeni evli ya, iki tane balık tutmuş getiriyor. Ulan iyi oldu vallahi. Gidin ben şu. Şimdi diyor balığı soydular. Temizlediler. Şimdi tavaya koydular. Hah, şimdi masanın üzerine koydular der, kapıyı vurur. İçeri girer. Hanımı der ki bu kim? Vallahi bu bizim köylüdür ama büyük balığı masanın altına koy. Niye? Vallahi sormadan hepsini yer. İçeri girip bakıyor ki büyük balık masanın altında. Diyor kardeş ben şu balığa bir şeyler soracağım. Sorabilir miyim? Ulan ölmüş balığa ne soracağım? Ya sorayım yani, ne var? E sor. Balığı alıp kulağına tutuyor böyle. Tamam tamam diyor. Balığı tekrar tabağa koyuyor. Diyor ki balığa ne sordun? Ya diyor ben balığa sordum ki Hazreti Süleyman kaç sene yaşadı? Dedi ki ben bilmiyorum. Masanın altındaki büyük balıktan sor. Yüzüme bakmadan gelip geçersin, bir selam vermezsin. Bir şey mi oldu, bir Şey mi oldu? Kapanan yaramı yeniden açtın. El atıp sarmasın. Bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu? Sesi biraz versene kardeşim, ses kısıldı. Bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu? Aklımdan çıkmıyor o bakışların, lam elif yazılı hilal kaşların, sevda ipliğiyle aç nakışların, gelip de örmesin. Bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu? Benim bilmediğim bir şey mi oldu? Ellerimi hak divana çevirdim, gözlerimi yaşı kana çevirdim. Ne oldu ki başın yana çevirdin, sözünde durmazsın. Bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu? Benim bilmediğim bir şey mi oldu? Erzade'nin boynun eğen de sensin, hasrettesin eli döyen de sensin. Aramıza dağlar koyan da sensin. Arayıp sormazsın. Bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu? on altı Mayıs günü Eriklice'de Zülfikar'ın köyündeyiz. Tümden tanıyan köylüleri burada Zülfikar'ın köyündeyiz. Zülfikar'ın köyündeyiz. Zülfikar'ın köyündeyiz.
Ustayı ziyaret ettik, Zülfikar'ın köyündeyiz. Sazı vardır yanımızda, Zülfikar'ın köyündeyiz. Sazı vardır yanımızda, Zülfikar'ın köyündeyiz.
İki kızı bak burada, amcaları aynı sırada. Muhtarımız Ayhan Geyik kalmasın darda, Zülfükar'ın köyündeyiz. Zülfükar'ın köyündeyiz. Zülfükar'ın köyündeyiz.
Aşıkın dilinde mana, kıymet veririm insana. Allah rahmet etsin ona, Zülfikar'ın köyündeyiz. Köyündeyiz, köyündeyiz, Zülfikar'ın köyündeyiz.
Eniştesi bizi çeker, alem olsun, yazı yazan kalem olsun. Tüm Zülfükar'ı tanıyanlara selam olsun. Zülfükar'ın köyündeyiz. Tüm köylülerine selam olsun. Zülfükar'ın köyündeyiz.
İçten içten kanıyoruz, biz onu iyi tanıyoruz. Bugün burada anıyoruz, Zülfikar'ın köyündeyiz. Bugün burada anıyoruz, Zülfikar'ın köyündeyiz.
Feyzi Güneş sahneyi koydu buraya. Yoksa açıklar kalırdı yaya. Selamım var Cevdet Balya'ya, Zülfükar'ın köyündeyiz. Zülfükar'ın köyündeyiz. Selamım var Muhtar Bey'in kayınpederi Cevdet Balya'ya muhtar. Zülfükar'ın köyündeyiz.
Biz olmuşuz dosta yaver, biz olmuşuz dosta yaver, kötülüğü elbet kovar. Aşıklar alkışı sever, Zülfikar'ın köyündeyiz. Esnaftan alkış yok ama ne yapalım? Aşıklar alkışı sever, Zülfikar'ın köyündeyiz.
Açık erzadayım, duygum vardır, her insana övgüm vardır. O bakkal baba çok alkışlıyor, ona da saygım vardır. Zülfükar'ın köyündeyiz, Zülfükar'ın köyündeyiz, köyündeyiz, köyündeyiz. Yar yar ola sen Erzurumlu, ben de Karslı, halına kurban oldum. Ancak yakan geçtin elime, eline kurban oldum. Eline kurban oldum.
Sazın çoban oğlu sazı, teline kurban oldum. Kars'tan gelmiş Edirne'ye, yoluna kurban oldum. Kars'tan gelmiş Edirne'ye, yoluna kurban oldum.
Yar yar baba sözünü unutmaz, gücü yetmediğine çatmaz. Her yemeğe ağız atmaz, yalına kurban oldum. Her yemeğe ağız atmaz, yalına kurban oldum.
Ya bana ne dedi biliyor musunuz? Ya hiç sesiniz çıkmıyor biliyor musun? Bana bir şey dedi. Bana dedi ki yalına kurban oldum. Ya yala kurban oldunsa sen de benden berabersin. Ne oldu ki yani? Dertliler dağları yardı, dertli sinesini sardı. Semerim belimi vurdu, çuluna kurban oldum.
Alkış, alkış, alkış.
Semerin belimi vurdu, çuluna kurban oldu.
Yar yar el ikice ana olur. Her yiğit doğuran ana olur. Her öküzün yanında bir dana olur. Nalına kurban olur. Her öküzün yanında bir dana olur. Nalına kurban olur.
Bize geldi böyle haberler, duyar sabah nedir? Sürünün önünde gider, ziline kurban oldu. Sürünün önünde gider, ziline kurban oldu.
Ulan bakkal baba senin adın ne? He? Ahmet. Değil mi Ahmet abi? Ola bilmedim ki ne çalarsın, kendi kaderin bularsın. Zil takanın tabanını yalarsın, diline kurban oldum. Diline kurban oldum.
Ne yapalım, kader böyle, zorla dedirtiyor, ben ne yapayım? Bugün dertler açılmış, zehir şerbeti içilmiş. Kahirden saçı dökülmüş, keline kurban oldu. Kahirden saçı dökülmüş, keline kurban oldu.
Ola beni dinle ki gözüm, bana acı gelmez sözüm. Saçların anamdan uzun, kılına kurban oldum. Saçların anamdan uzun, kılına kurban oldum.
Gönlüme doldu ahuzayar, bugün burada kurduk pazar. Hem saçım hem sakalım var, halına kurban Hem saçım hem sakalım var, halına kurban oldum.
Erzade'yi böyle tanı, Türkiye onun vatanı. Al bayrağımda şehit kanı, alına kurban oldum. Al bayrağım şehit kanı, alına kurban oldum.
Aşıkların yüzü gülmez, bu dertleri herkes bilmez. Muhabbete doyum olmaz, balına kurban oldum. Muhabbete doyum olmaz, balına kurban oldum. Balına kurban oldum.
Elleriniz var olsun, elleriniz dert görmesiniz.
Teşekkürler.
Aşk.
Sayın Erikçerler, Sayın Belediye Başkanımız dedi ki, üzüm şöleni mi yapacaklarmış? İnşallah dedi aşkları getireceğiz. İnşallah çağırırlarsa muhtarımız da burada inşallah geliriz. Buyurun.
Evet, teşekkür ediyoruz aşıklarımıza. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bizleri büyük bir sabırla dinlediniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bütün aşıklarımızı da şöyle sahne önüne alalım da bir koroyla kapatalım.
Evet, koru yapıyoruz değil mi ustacığım? Güzel.
Ses açın, ses açın.
Karadağ'da düşman topu patlıyor, asker ilerlemiş hattı atlıyor. Mazmanı fırsından iki çatlıyor. Vurun aslanlarım Allah aşkına, şehit olanımız cennet köşküne. Vurun aslanlarım Allah aşkına, şehit olanımız cennet köşküne. Vurun aslanlarım yurdu alalım, yaralı millete derman olalım. Moskov'un köküne kılıç çalalım. Çalın aslanlarım Allah aşkına, şehit olanımız cennet köşküne. Vurun aslanlarım Allah aşkına, şehit olanımız cennet köşküne. Başımızda gelen Kazım Paşa'dır ey düşmanlar, emekleriz boşadır. Neçerlik Tiflis'te olan gevşedir. Tutun aslanlarım Allah aşkına, şehit olanımız cennet köşküne. Vurun aslanlarım Allah aşkına, şehit olanımız cennet köşküne.
Bir hışmına geldi geçti
Peh peh. Kizir oğlu Mustafa Bey, hey hey hey.
Hışmı
Dağı deldi geçti ağam kim, paşam kim,
can kim, canım kim, kim, kim.
Kizir oğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, bir beyin oğlu. Kizir oğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu. Vay ben ona eş olaydım pe pe pe. Anadan on beş olaydım hey hey hey.
Keşke ona
Kardeş olaydım ağam kim, paşam kim, canım kim, kim, kim.
hünkâr kim,
Bizim oğlu Mustafa Bir beyin oğlu, bir beyin oğlu. Kizir oğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, bir beyin.
Bir atı var ala paça
Paça pe pe, meğer vermez Murat kaça hey hey hey.
Atladım
Ortamda biçe ağam kim, paşam kim, nigar kim, canım kim, kim, kim.
Bizim oğlu Mustafa Bey,
Bir beyin oğlu, zor beyin oğlu. Kizir oğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin. Hayeden de hayata per per per. Huyeden de huya teper hey hey hey. Kör oğlunun suya teper ağam kim, paşam kim, nigar kim, canım kim, kim, kim. Oğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu. Bizim oğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu.
Hepinize Allah'a ısmarladık diliyoruz. İnşallah başka bir zaman, başka bir programda görüşmek dileğiyle.